Bacım nereye?
Kaynımgile gidiyorum, sana ne?
Allah Allah. Bizi bana parayla veriyorlar herhalde ya Rabbi. Hanımefendi bak kırmızı yanıyor. Görmüyor musun?
Ben bilmem, beyim bilir.
Ya Rabbim ya. Geç anam geç. Bütün yollar sana feda olsun.
Elmadağ'da dostum var, atıyorum havanı. Göl başında tarlam var, sürüyorum sefanı. Yaşlanınca göreceğim yavrum ben seni. Bulabilecek mi böyle balı reçelini? Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kızlar dura dura hiç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Kış kış cinler kış kış, yallah cinler yallah, dağlara taşlara.
Abi ya ne seri araba bu böyle?
Korkma lan, arabada ABS var. Airbag var. Kim takar kırmızının yeşilin yanmaz. Bak şimdi nasıl oluyor. Haydi.
Ulan kaza yapacak.
Kırmızıda geçtiniz.
Kim diyor?
5 kilometre ötede bizim başkomiser var. O telsizle bildirir.
Ulan amma boş boğaz başkomiserim varmış ağzını bak göstermiyor lan.
Allah'ım be, sizi seçip seçip verdiler bana. Ehliyeti ver, ehliyeti.
Verdiğinizde mi istiyorsunuz?
Seni ne yapayım ben kardeşim? Vallahi bugün zaten bütün cinlerim geldi. Ver bana güzel bir açıklama, seni şuradan göndereyim.
Abi ya geçen ay arkadaşın karısı bir polisle kaçtı da.
Söyle.
Seni arkamızdan gelir görünce kudubet karı geri getiriyor sandı.
Ben onu baştan söylesenize.
Oradan yani.
Geç kardeşim, git istediğin yere, nereye istersen.
Abi sileyim mi?
Ya arabayı yeni yıkattım lan. Arabanın camı mı var siliyorsun lan?
Gözlük camım var abi, bak ne güzel oldu.
Ya.
Biraz da parlatayım.
Çek şu şeylerin üstünden ya.
3 kuruş para kazanacağız, fukarayız abi.
Ya sen ne biçim şeysin, üstüne insan altın yaratık ya.
Üstüm insan, altın beygirdir benim. Senin araba kaç beygir?
99 beygir.
Beni de al 100 olsun.
Ya git kadın git ya, git ya.
Memlekete gideceğim, yol parası lazım abi.
Kaç para lazım?
300 TL.
Oha! Sen memleket nere?
Ay, New Jersey.
Çüş lan! Yalanını yesinler seni.
Abi para lazım. Yola gideceğim. Tost ayran lazım, içeceğim.
Al, al bu arabayı. Anahtarı da sen git. Heh, git.
Abi tost ayran dedim. Yolda çişim gelir, tuvalete giderim.
Lan dur lan dur. Ah, ne, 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 ah, yürü git.
Ay bu kadar mı?
Yok, ne yiyeceğiz lan?
Abi biraz daha ver be.
Git kadın ya. Bıyığı da düştü lan. Bıyığı da al, al, al. Vay, vay, vay. Saatin kaç yavrum?
Saat mi var?
Alırız yavrum. Gördün mü lan? Karı nasıl baktı? Röntgen mi çekti ha?
Lan senin gibi boylu poslu adama bakmayıp da benim gibi yer cücesine mi bakacaksın? Vay vay vay. Şöyle bir sevgilim olsun. 2 trilyon borcum olsun.
Olsun lan, senin olsun hepsi.
Yok lan ödeyemem ben 2 milyon olsun.
Oh, oh! Taş ya da 35-45'e gönder önünden geçsin.
Terbiyesiz.
Terbiyen olayım yavrum.
Bırak onları lan, arkadakileri çağır.
Ya onu almasak mı be?
Al senin olsun.
Ben bunu istemiyorum, ben bunu istiyorum be.
Senin olsun, senin, benimki iyi, yürü.
Bir dahaki sefere gözüm kaldı sende
Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var, üfledin mi uçurur. Elhamdülillah düzüyle, güzel kızlar sürüsüyle, her gece birisiyle nasip eyle ya Rabbi. Kızlar dura dura iç olur, oğlan dura dura koç olur. Ankara'da bir hoca var. Allah muhafaza, üfledin mi uçurur.